Yaşama Dair programı olarak Antalya'ya uzanıyoruz. İdeal kilo ve sağlıklı yaşamın sırrını diyetisyen Burcu Erdoğan İnce veriyor. Efendim belki bu duyduğunuza inanmayacaksınız ama yiyerek de kilo vermek mümkün. İşte bunu da ispatı yanımdaki konuğum Antalya'dayız. E, diyetisyen Burcu Erdoğan İnce ile birlikteyiz. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Beni ve ekibimi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Buralara kadar geldiniz.
Sıcacık bir memleket, çok enerjik bir hanımefendiyle birlikteyiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, benim ilk sorum size zararın neresinden dönersek kârdır olacak. Çünkü o güzel tatlıları, yemekleri yiyerek yiyerek kilo alıyoruz ama kendimize bir dur diyemiyoruz. Siz bu konuda devreye giriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle zaten beslenmede kilo alma ve kilo verme zaten tamamen psikolojik bir davranış. Ee, onun için biz e, yemenin gücünü burada zaten kullanıyoruz. Doğuştan ölene kadar biz yemek kültürü zaten var bizim meslek kariyerimizin içerisinde. Yani biz artık bunu e, içselleştirdik. Bu iç dünyamızda zaten var ve psikolojik olarak açığa çıkartıyoruz biz bunu. Bunu yaparken de doğru beslenme kalıplarını oturtmadığımız için işte gün boyu meyve tüketmiyoruz. Gün boyu ekmek tüketmeden beslenme akışına ayak uydurmaya çalışıyoruz. Sonrasında da bu beslenme açıklarından kaynaklanan problemlerle karşılaşarak ya kilo alıyoruz ya da yetersiz beslenmeye bağlı kilo veriyoruz.
Evet, aslında çok bilinen yanlışlar var. Benim ve çevremden hep duyduğum şey işte chia tohumu yersen e, çok sağlıklı kilo verirsin ya da şu diyeti uygularsan inanılmaz form kazanırsın ama bunların hepsini aslında bir kenara koymak ve kişinin kendisine özgü diyetleri yapması gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle. Zaten kişiyi parmak izi gibi diyoruz ve herkese farklı farklı listeler hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun temelinde önce gelen kişinin anamnezini alıyoruz.
Hı hı.
Ve diyor ki o kişi, ben böyle böyle beslenirim, sabah akşam yerim ya da sabah öğle ve akşam besin tüketimim vardır.
Hı hı.
Biz o kişinin her zaman kişiye eğilerek program yapmaya özen gösteriyoruz. Çünkü kişi bireysel. Ne onun benim beslenme tarzıma uyması mümkün ne de benim onun beslenme tarzıma hayat boyu sürdürebilmek açısından uyabilmem mümkün. Ama listeleri ve çizelgeleri karşılıklı hem psikolojik düzeyi göze alarak hem de fizyolojik olarak nerede açıklar var, nerede problem yaşıyor onlara eğilerek çalışırsak biz her zaman kazanan kesim oluyoruz. Ama maalesef artık hani işte kibrit kutusu, üç beş zeytin, gibi anılıyoruz hala.
Klişeler.
Klişeler ama biz e, onun üstüne çıkmak istiyoruz ve yeni jenerasyonda biz bunu çok güzel başardığımıza inanıyorum. Çünkü mesleki olarak biz e, daha dinamik, daha enerjik, insanları daha dinlemeye meyilli. Çünkü e, beyinsel olarak buna hazır olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Yeni gelen neslin de bunu çok rahatlıkla yapabileceğine inanıyorum. O yüzden öncelikle e, fotokopi diyetlerden ziyade beni dinliyor mu diyetisyenim? Benle iletişimi nasıl? Bana işte eğilebiliyor mu? Benim sorunlarımı çözüm üretebiliyor mudan başlamak gerekiyor.
Siz elle yazarak herkese özgü diyet veriyorsunuz.
Kesinlikle. Benim zaten hani ben altı yıldır yapıyorum bu işi. iki bin on dörtten mezun oldum. iki buçuk üç yıl zaten Gaziantep geçmişim var.
Hı hı.
Orada biz kebaplar, yani, e, ciğerler, biz onları yazmasak zaten kişiler bunları yiyecek.
Oo.
Ama biz onlara ne diyoruz? Ölçüsünü belirliyoruz. Ne kadar yemeleri gerektiğini öğretiyoruz. E, baklavasıyla bilinen bir şehirde insanlara baklavayı yasaklayamazsınız.
Evet.
Biz diyoruz ki bir dilim baklavayı tükettiniz şekeri dengeye getirebilmek için. O gün meyve yemeyin, e, bir bardak ayran ya da bir kase yoğurt tüketerek bir tık daha e, iyi bir şeker dengesi sağlayabilirsiniz ama ölçü kalıplarınıza dikkat etmeye çalışın diyoruz.
Hı hı.
E, beslenme eğitimi.
Hı hı.
Hani bizde e, bilinen yanlışlardan bir tanesi de şu. Diyetisyen kilo verdirmeye yardımcı kişi değildir. Diyetisyen tıbbi beslenme tedavisini uygulayan kişidir.
Evet.
Hastalıklarla başvuran danışanlarımız var. Hastalığın dışında sadece sağlıklı beslenme eğitimi almak isteyenler var. Sizler onlara kalıp listelerle yaklaşırsanız kişinin size gelmesine gerek yok.
Biraz da aslında, e, kelimelerin de ben gücüne inanıyorum. Yani sıcak ve soğuk kelimeler var. Özellikle de bu gibi durumlarda. Mesela diyet, işte rejim, bunlar hep beni iten şeyler ama sağlıklı yaşam, ideal kilo, yani bu daha teşvik edici oluyor. Siz de mi böyle düşünüyorsunuz?
Öyle düşünüyorum çünkü diyet deyince işte buraya gelen danışanlarıma önce diyorum ki diyet terimi yok. Onu biz bir e, atıyoruz. Neden? Ben sağlıklı beslenmek için buradayım. Kilo verip vermem çok önemli değil. Çünkü tartıya bağlı kalarak çalıştığımız ve tartıya bağlı kalarak e, beslenmesine dikkat eden danışanlarımda başarı elde edemiyorum.
Hmm.
Strese bağlı yemeğiyle birlikte kişiler ekstra kilo alırlar çünkü.
Hı hı.
Zaten stres hormonu var vücudumuzda. Bunu iki katına çıkardığınızda vücudun kilo vermesini bekleyemezsiniz. Vücut daha da çok kilo almaya meyleder. Ama bakış açınızı güzelleştirdiğinizde aynen öyle.
Tam tersi işleyen bir çark gibi mi düşünmek lazım?
Birazcık daha olumlu baktığınızda, e, ya ben evet yedim, bugün bir yere gittim, sosyal aktivitem var ama bir iki adım ötede ne yapmam lazım, psikolojide ilerlemek lazım.
Hı hı.
O yüzden biz aslında diyetisyenler dengeleme kavramlarını kişilere öğrettiğimizde, mesela ben her zaman diyorum ki yemek istediklerinizi yapın ama tam buğday unuyla yapın, siyez unuyla yapın.
Hı. Evet.
Daha böyle fit tatlar deneyin, lezzetli olsun ama gönül rahatlığıyla yiyebilin diyorum.
Yani burada mı yiyerek, e, kilo vermek devreye giriyor peki?
Hem öyle hem de bazen diyor ki ya ben onu yiyeceğime hiç yemeyeyim daha iyi diyor.
Hı hı.
Ee, daha böyle e, beyaz undan yapılmış şeyleri seviyorum ben diyor. Eğer kişide bağırsak problemi yoksa, kabızlıkla ilgili bir problemi yoksa biz e, hani onları yine veriyorum ben. Diyorum ki işte mantıyı çok seviyorum diyor mesela. Diyorum ki dört kaşık beş kaşıkla sınırlayalım ama karbonhidratı bir tık azaltmamız lazım. Artık bir iki gün pilavlı, makarnalı bir şeyler tüketmeyelim. Biraz bu mantının dengesini sağlamaya çalışalım.
Evet, burada şunu sormak istiyorum. Şimdi Burcu Hanım'la biz sevgili izleyicilerimiz sohbet ettik. Ee, sohbet, buradaki sohbetimize başlamadan önce ve konuştuğumuz konuyu izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Şimdi e, ya bazılarımız e, yemek için yaşıyor, bazılarımız yaşamak için yiyor. İşte bu kebaplar, baklavalar varken o listede biz nasıl kilo verebiliyoruz? Çok enteresan geliyor. Bunu şuna bağlayacağım. Bahsettik ya, acıkıyoruz, insülinimiz düşüyor vesaire. Bu konuya bir giriş yapabilir misiniz?
Tabii yapalım. Şimdi biz vücuda bir şeker veriyoruz ve diyoruz ki e, insülin hormonun devreye girsin ve o şekeri düşürsün istiyoruz. Sonra onu düşürünce biz ne yapıyoruz? Proteinli bir şey vermiyoruz. Şekeri bağlatmıyoruz vücutta. Yani biz orada işte bir şekerli bir şey yediğiniz zaman e, protein aksamından badem, fındık ya da işte meyve, yoğurt, bir yemek kaşığı işte kabak çekirdeği gibi bir ara öğün veriyorum mesela. Oradaki o dönüt e, otomatik olarak sizin tok kalmanızı sağlıyor. Çünkü birden şekeri yükseltecek gıdaları e, kan akışına vermemeye çalışıyoruz. Çünkü şeker e, direkt kana karıştığında, özellikle basit şeker, pilav, makarna, işte sütlü çikolatalar e, gibi, işte şerbetli tatlılar kana çok hızlı karışıyor. Bunlar da insülin hormonunun haddinden fazla çalışmasına olanak sağlıyor. Bu defa şekerimiz iki kat düşüyor ve bize diyor ki ben yapabileceğimi yaptım ama daha fazla çalışıyorum ve senin bana ikinci şekeri vermen lazım ki ben bir tık daha fazla çalışayım diyor.
Hı hı.
Onun için bizim oradaki aksamı durdurabilmemiz için her şekerli gıdadan sonra bir protein.
Evet.
Yani badem olur, fındık olur, yağlı tohumlar olur, ceviz.
Nötrleştirmek adına.
Aynen öyle. Yani bir tık daha oradaki şekeri bağlayıcı etkiyi istiyoruz aslında vücutta. Ee, size sohbet esnasında da anlatmıştım. üç kare bitter çikolatayla üç kare sütlü çikolata seksen iki kalori aslında.
Evet.
Kalori hesabından ziyade neyi ne kadar yiyorum önemli. üç kare bitter çikolatada ne var? Yiyorum, kan şekerimi yavaş yavaş yükseltiyor. Sebebi ne? Stres hormonum olan kortizolü bir tık düşürüp serotonin hormonunu yavaş yavaş vücutta salgılattığı için. Sütlü çikolatanın etkisi nedir? Kortizol seviyeleri ve aynı zamanda serotonin hormonunu birden zirve yaptırdığı için kişi kendini mutlu hissediyor. Ve beyin ne demiştik? Bir şeye çok çabuk adapte oluyor.
Evet.
Hemen diyor ki size hemen bir şeker daha ver, seni ikinci kez mutlu edeyim diyor ve alışkanlık.
<chuckles> Kandırıyoruz aslında vücudumuzu, değil mi?
Aynen öyle yapıyoruz. Yani bağımlılığımızı iki kat arttırıyoruz. Hemen Bir tık daha e, diyor ki sana işte biraz daha mutlu edeceğim seni, ikincisi gelsin diyor.
Hı hı.
Otomatik olarak zaten vücut bir tık daha artıyor.
Evet, ben şunu da merak ediyorum Burcu Hocam. Ee, aslında diyetisyenler sadece kilo verdirir gibi görünüyor. Bir de böyle de bir kalıp var ama kilo almak için de size danışanlar oluyor mu?
Tabii ki kilo almak için, kilosunu sabit tutmaya çalışmak için her şeyden önemlisi sadece sağlıklı beslenmenin kurallarını, akışını, nerede yanlış yaptığını bulmak için.
Hı hı.
Kilo alma danışanlarımız da genelde e, kilo verme danışanlarımızdan ziyade çok böyle hazırlamada, işte bir şeyleri tüketmede ya da iştahla alakalı sıkıntısı olanlar oluyor. İştahla ilgili problemi olanlarda biraz önce anlattığımın tersini anlatıyorum. Bir tık şeker veriyorum ki acıkma sağlansın. Hani her bir saatte insülin hormonunu oynatın. İçerideki organlar her attığınız bir şey için çalışıyor. Siz de yediğiniz gıdalardan sonra işte bir saatte bir her yediğiniz bir şeyden sonra insülin hormonunuz çalışacağı için otomatik olarak iştahla ilgili seviyeleri artırıp mide kapasitesini bir tık daha büyütmüş oluyoruz bu danışanlarımızda da.
Evet, genetiğin de rolü çok büyük değil mi?
Tabii.
Yani, e, herkesin, e, işte atıyorum ideal kilosu altmış veya yetmiş olmak zorunda değil veya kırk olmak zorunda değil. Bir vücut kitle endeksi de var ama galiba genetik yapımız da önemli değil mi? Yani vücut ölçüsü dediğimiz kavram.
Etkiliyor tabii ki ama e, bu bir, hani her zaman şöyle söylerim yayınlarda, e, bu bir hastalık değil, genetik yargıyla bize gelebilir ama bu bizim kaderimiz olmamalı. Çünkü e, genetik zaten bu bende var, e, olacak da hayatımı kilolu geçireceğim dememeli, dememeli kişi.
Hı hı.
Çünkü burada e, şu var, evet genetik bir faktör var. Ona bakarsanız şeker hastalığı da genetik bir faktör ama doğru beslenme kalıplarını e, koyduğunuzda otomatik olarak şekerimiz dengeli seyrediyor ve e, ilaç kullanmaya bile bazen gerek duymuyoruz.
Hı.
Bazen insülin iğnelerine ihtiyacımız kalmıyor doğru beslenmeye bağlı olarak. Buna bağlı otuz altı kırk kilo verip tamamen şekeri, ilacı, şeker ilacını bırakan, insüline ihtiyaç duymayan danışanlarım var. Sadece spor ve beslenme ile alakalı.
Hı hı.
Onun için hani elimizden geldiğince e, burada doğru beslenmenin kalıbını öğrenmeye önem vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden genetik faktörden ziyade ben kendim için ne yapmalıyım? Ee, biraz önce dediğiniz gibi kilo verme ve kilo alma. Hipotiroidi varsa tiroid çalışmıyor demektir. Otomatik olarak kilo alır kişi. Kilo veren kişilerde genelde hipertiroid dediğimiz tiroidin çok çok hızlı çalışmasına bağlı olarak kişilerde e, kilo verme, aşırı zayıflama gibi e, şeylerde karşılaşabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii şimdi toplum baskısı da çok önemli bir etken. Yani çevremizde bizi aslında kalıplara sokan yine çevremiz oluyor. Ama bunun da ötesinde şimdi sağlıklı yaşamda e, kilo almak birçok hastalığı da tetikliyor. Yani siz çok güzel örnekler verdiniz mesela sohbetimizde. Kısırlık da bir kilo probleminin doğurduğu bir sebeptir dediniz. Bu konudaki düşüncelerinizi de merak ediyorum.
Tabii ki, çünkü yağlanma başladığı zaman vücudun her bölgesinde bir yağlanma oluyor. Yani karın bölgesi, kalça basen bölgesi, Ondan sonra hormonal dengelerimiz için gerekli yerler. Hani burada kısırlık döngüsünü etkileyebilecek, aklınıza gelebilecek her bölgede yağlanma oluyor. Onun için e, hormonlarımızın düzgün çalışabilmesi için tıpkı insülin direnci gibi, insülin direncini anlatırken danışanlarıma üst üste tuğlaları koyuyoruz. Her bir tuğlanın yağ kütlesi olduğunu düşünün. Yağ kütlesi arttıkça içeriye insülin akışı olmuyor.
Hı hı.
O yüzden sizin her gün bir tuğlayı kenara bırakmanız lazım ki insülin devreye girsin ya da hormonlarla ilgili düzgün çalışmalar olsun, kısırlıkla ilgili probleminiz olmasın.
Evet.
Bazen e, doğuştan gelenler olabilir tabii ki, bazı e, beslenmeden bağımsız şeyler gelişebiliyor. Ama genelde e, bizim yaptığımız yanlış beslenme, e, işte bazen davranışlar, işte e, kullanılmaması gerekenler gibi e, etkiliyor bizi.
Hı hı.
Yani e, her zaman tüp bebek çalıştıklarımı anlattığım nokta o. E, tüp bebek e, çalıştığım danışanlarımda zaten doktorlar direkt bize yönlendirirken sekiz on kilogram ya da on on iki kilogram vermen lazım ki tedavinin başarısını öyle yükseltebiliriz diyorlar.
Hı hı.
E, bu bağlamda e, dediğim gibi beslenmenin de buradaki rolü çok büyük.
Evet.
Zaten beslenme baktığımızda bakış açısı olarak her dalda önemli. Siz e, dikkat etmiyorsunuz, çok fazla tüketim yapıyorsunuz, kalp krizi geçirdiğinizde bile bilmiyorsunuz. Doktora gittiğinizde doktor size diyor ki kalp krizi geçirmişsiniz. Ama siz bunun bile farkında değilsiniz. Yağlanmaya bağlı vücudun yarattığı bir e, tepki bu.
Burcu Hanım'ı yakalamışken izleyicilerimiz için büyük püf noktası istiyorum. Mesela ben de gün içerisinde çok su tüketmeyi sevmeyen bir insanım. Çünkü e, bir süre sonra tadı çok farklı geliyor. E, fazla su tüketebilmek için var mı bir öneriniz?
Tabii e, her e, bir saatte bir, bir bardaklık suyu zaten birden e, içmiyoruz. Yudum yudum içiyoruz ki e, bu bizim için çok daha önemli. Tokluk sinyalimizi daha düzgün çalıştırır. E, onun dışında e, elma dilimleri atılabilir sularımızın içine. Çok fazla limon falan demeyeceğim ben.
Hı hı.
Çünkü tansiyon düşüklükleri e, vesaireyle karşılaşabilir kişiler.
Hmm.
Bunu kesinlikle bir uzman eşliğinde yapılmalı bu tarz kürler. Elma böyle daha tatlı, işte meyve dilimleri atılabilir, e, çilek koyulabilir. Atıyorum mevsim meyvelerinden armut dilimlerini atabilirsiniz. Şöyle bir önerim de olabilir. Buz kalıplarının içine meyveleri rendelersiniz. Onları buz kalıplarının içinde buzlukta dondurup daha sonra suyun içerisine koyup böyle hafif tatlımsı, fresh bir tatla da içebilirsiniz.
Aa, süper. Evet, bu ilk kez duyduğum bir şey benim. Gerçekten de yapılabilir.
Çok güzel oluyor. Nane, fesleğen bunlar koyulabilir özellikle. Çok çok e, güzel olur. Suyu çok daha kolay içebilirsiniz böylelikle.
Evet, ha- hangi birini tercih etmek istiyorsanız.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi benim için. Bizi ağırladığınız için bir kez daha teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine çok güzel şeyler öğrendik ve bunları da sizlerle paylaşma fırsatı bulduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yine aynı saatte bu ekranda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.